Herkese merhabalar. Bu dersimizde format fonksiyonunun özelliğini göreceğiz arkadaşlar. Format fonksiyonu bizim karakter dizileri için, yani stringler için kullandığımız bir fonksiyondur. Şimdi bunu biraz daha detaylı ele alalım. Örneğin biz daha önceden e, işlemlerimizi bunun içerisinde yaptırmıştık. Örneğin şurada beş artı yedi eşittir on iki şeklinde çıktımızı kendimiz otomatik verebiliyorduk. Ya da illa bu beş artı yedinin e, kendimiz e, toplamını hesaplatmak istiyorsak nasıl yapabiliriz? beş virgül artı yedi virgül eşittir virgül beş artı yedi. Yani dinamik bir şekilde bu işlemlerin toplamını burada yazdırabiliriz istersek. Ya da şu şekilde de yapabilirdik istersek. Şöyle diyebilirdik. beş artı yedi eşittir on iki şeklinde çıktımızı verebilirdik, aynı çıktıyı. Fakat biz bunları biraz daha böyle e, stringlerin, yani şu karakter dizilerinin formatlarını kendimiz belirleyebiliyoruz. Örneğin ben bir tane sayının şöyle süslü parantez içerisinde yazdığımda ve bu e, stringin, yani bu karakter dizisinin, şurada biliyorsunuz ki bir karakter var bunun içerisinde. Bu süslü parantezler de bizim bir karakterimiz. Ben bunun sonuna nokta koyup format fonksiyonunu kullanabiliyorum. Bu stringlere ait, yani şu karakter dizilerine ait, yani ister çift tırnak ister tek tırnak içerisinde yazdığınız ifadelere ait bir fonksiyondur. E, tabii ki bunların ayrıntılarını ilerleyen zamanlarda, yani tam manasıyla bu fonksiyonların ne işe yaradığını öğreneceksiniz. Şu an temel şeyleri görüyoruz. E, sadece bunların yazım şekillerine odaklanmayıp e, bu böyle bir şey de yapılabiliyormuş gibisinden sizde bir his uyanmasını istiyorum. Çünkü kesinlikle zaten biz herhangi bir fonksiyonu, herhangi bir metodu, herhangi bir e, işlevi kesinlikle ezberlemiyoruz. Yani bu kodların hiçbirini ezberlemeyeceğiz. Bunlar bizim ihtiyaçlarımız doğrultusunda kullanmış olduğumuz şeyler. Zaten atıyorum bir karakter dizisinin e, formatı nasıl ayarlanır şeklinde Türkçe ya da İngilizce Google'da bir arama yaptığınızda karşınıza çıkabilecek şeyler. Hani kesinlikle hiçbir şeyi ezberlemenizi istemiyorum. Tamamen mantığı anlamanızı, mantığa odaklanmanızı istiyorum sizden. Şimdi ben burada süslü parantez içerisinde yazdığım zaman bunu örneğin on sayısını ekrana bastırmak istiyorum. Bunun içerisine on yazmam yeterli. Görmüş olduğunuz gibi ne yaptı? Bu stringin içerisindeki ilk süslü parantezin içerisine on sayısını aldı ve yazdı. Peki ben bir sayı daha yazmak istesem ne yapacağım? Bir tane daha süslü parantez koyuyorum. Atıyorum bu da yirmi beş olsun. Geliyorum, run diyorum. Görmüş olduğunuz gibi on ve yirmi beşi şöyle ayrı ayrı yazdı. Şöyle eğer burada bir boşluk bırakmasaydık ne yapacaktı? İlk süslü parantezin yerine onu yerleştirecekti. İkinci süslü parantezin yerine de yirmi beş sayısını yerleştirecekti. Görmüş olduğunuz gibi yan yana bir sayı çıkmış olacaktı. Fakat biz burada şu görseli vermek istediğimiz için biz ne yapıyoruz? Aralarına birer boşluk bırakıp artı koyuyoruz. Şöyle geliyorum, eşittir diyorum. Buraya da süslü parantezi koyuyorum. Atıyorum on artı yirmi beşin sonucu nedir? otuz beştir. Tabii ki biz bu otuz beşi kendimiz elle yazmak istemeyiz. Bunu dinamik olarak hesaplatmak isteriz, hesaplatmak isteriz programa. O yüzden buraya ne yaparsınız? on artı yirmi beş yazarsınız. Görmüş olduğunuz gibi sonucu karşımızda görüyoruz. Aynı şey e, karakterler için de geçerli. Örneğin ben burada ilk şeye e, Fatih yazmak istiyorum. Boşluk bırakıp ikincisine Kaan yazacağım. İşte üçüncüsüne e, Açıkgöz yazacağım. Geliyorum buraya, diyorum ki benim e, formatımın ilk süslü parantezine şöyle Fatih gelecek. İkinci süslü parantezine Kaan gelecek. Üçüncü süslü parantezine Açıkgöz gelecek. Şöyle run dediğimde görmüş olduğunuz gibi aralara yerleştirebiliyorsunuz. İsterseniz buranın aralarında bir şey yazdığınız zaman herhangi bir şey, görmüş olduğunuz gibi onlar da karşımıza çıkıyor. Yani biz bu string, e, stringleri yani karakter dizilerini formatlamayı görmüş olduk. Tabii ki bu print fonksiyonuna ait bir şey değil. Format fonksiyonunu şöyle incelediğimiz zaman şöyle geliyorum, kontrole basıyorum ve click yaptığım zaman görmüş olduğunuz gibi burada bizim bir format fonksiyonumuz var. Ve içerisine self, arg ve kwargs gibi parametreler alıyor. Şimdi bunların yani keyword args demek bu. Yani keyword anahtar kelimesi olan argümanlar demek. Bunların detaylarını çok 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 işleyeceğiz. Şu an bu üçüne de odaklanmayın. Sadece format fonksiyonunun şöyle yukarısına geldiğim zaman gidiyorum en yukarısına. Bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi str sınıfının yani string sınıfının içerisinde olan bir fonksiyon. Görmüş olduğunuz gibi şöyle string fonksiyonunun şöyle iki noktayla başladığı için şöyle geldiğim zaman bunları böyle kapata kapata gidersem kenardan şöyle kapattığımda en sonunda bakın alfabetik olarak bu fonksiyonlar sıralanmış. Şu anda bu string fonksiyonu yani aslında tek tırnak içerisinde ve çift tırnak içerisinde yazılan e, ifadelerin sahip olduğu fonksiyonları görebiliyorsunuz. Fakat ben burada format fonksiyonunu sadece size anlatmak istiyorum. Sonradan diğerlerine değineceğiz zaten ayrıntılı bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi format fonksiyonu e, str sınıfının içerisinde olan bir fonksiyon. Tabii ki biz class'ın içerisindeyse eğer fonksiyonlara biz buna fonksiyon demiyoruz artık. Metot diyoruz. Çünkü nesne yönelik programlamanın temelinde biz e, fonksiyonları e, eğer sınıfın içerisindeyse metot olarak adlandırıyoruz. Bu detayları da daha sonra göreceğiz. E, gördüğünüz gibi print'ten farkı, print'e tıkladığımda print en sola dayalı şekilde çıkıyor ve built-ins'in içerisinde çıkıyor. Formatı tıkladığımda format yine built-ins'in içerisinde. Yani built-ins e, dosyasının içerisinde bu bizim e, Python interpreter'ını bilgisayarını bilgisayara indirip kurduğumuz zaman e, gelen paketlerle beraber gelen bir dosya. Built-ins dediği şey yani var olan, default'ta varsayılan da bu kesinlikle var olan bir şey. Var olan bir dosya. Yani bu dosyayı biz oluşturmuyoruz. Python'ın bize sağladığı güzellikler arasında. Print fonksiyonuna baktığım zaman print fonksiyonu da built-ins'in içerisinde. Yani hazır paketler halinde bize hazır paket halinde geliyor ve bu fonksiyonun e, kullanılmasını sağ, sağlıyor bize Python interpreter'ı.
Şimdi bu formatı gördüğümüze göre e, yani biz e, string içerisinde, yani print içerisindeki ifadelerimizi bu e, metotla böyle şekillendirebiliyoruz. Bunu anlatmaya çalıştım sizlere. E, tabi ilerleyen zamanlarda bu object oriented, yani nesne programlama mantığına gelince artık iyice aklınıza oturacak şeyler. Fakat şu andan itibaren ezber yapmamanız gerektiğini, bunların e, zaten paketlerin içerisinde incelenebilir ve size ne işe yaradığını söyleyen, e, söylediği için bunları kesinlikle ezberlemiyoruz. Sadece şu anda bizim aklımızda kalan şey, benim bir tane metodum var. Yani buna metot ya da şu an fonksiyon da diyebilirsiniz. Zaten bunun arasındaki farkı da çok iyi anlayacaksınız ilerleyen zamanlarda. E, benim bir format fonksiyonum var ya da metodum var ve ben string içerisindeki, yani karakter dizilerin içerisindeki e, yazıları şekillendirebiliyorum e, bu format metodu sayesinde. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.